Değerli Arabanlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilip AK Parti'ye geçen, AK Partili olup davası AK Parti olmayan H D P'ye de yanlış yapan Başkan Hasan Doğru iki bin on dokuz yılındaki seçim meydanındaki konuşmasında maddi durumu olmayan insanlar için bir yıl yetecek kömür vereceğini söylüyor. İzleyelim bakayım bunu nasıl söylemiş.
Fakir ailelerimize yaza doğru değil, kış gelmeden, kış gelmeden bir buçuk ton kömür, bir buçuk ton kömür, bir buçuk ton kömür. Bir yıl yetecek kadar, bir yıl yetecek kadar, Ramazan'dan Ramazan'a değil, bir yıl yetecek kadar gıda, kuru gıda, bir yıl yetecek kadar gıda, kuru gıda, bir yıl yetecek kadar gıda, kuru gıda. Bunu taahhüt ediyorum.
Değerli Arabanlar, Başkan Hasan Doğru seçim meydanındaki konuşmasında taahhüt ettiği maddi durumu iyi olmayan insanlarımız için kuru gıda dağıtımı yapacakmış. Hem de bir yıllık kuru gıda dağıtımı yapacakmış. Ayrıca maddi durumu zayıf olan insanlara da bir yıl yetecek kadar kömür dağıtacakmış. Dağıttı mı?
Şimdi yapacak projelerimiz çok. Gerçekten çok. Bizim söylediğimiz ve yaptığımız, hazırladığımız projelerin dışında hiçbir şey konulmadı. Eğer bu ilçe bugün bu noktadaysa bu benim hazırladığım projelerle oldu. Bütün bunlar inkar edildi. Bunların hepsi inkar edildi. Bunların hepsi inkar edildi. Ondan sonra da dediler ki Hasan Doğru bu memlekette ne yaptı?
Yabancı sermaye düşmanlığı edenlerin niyetini biliyoruz arkadaşlar. Ağır sanayi hamlemize kimse engel olamayacak.